Merhaba, ben Kübra. Çizer, grafik tasarımcı ve psikoloğum. 5-6 yıldır da dijital çizimle ilgileniyorum ve bununla ilgili videolar paylaşıyorum şimdi YouTube'da. Peki çizim yaparken hangi uygulamayı ya da programı kullanmalıyız? Bir fark var mı? Bugün bunlardan bahsedeceğim. Birkaç tane programda yaptığım benzer çizimleri göreceksiniz. İlk sırada normalde kullandığım Photoshop var. Bir çizim için ihtiyacınız olan her şey mevcut Photoshop'ta. Teknik bilgi öğrenmek zorunda değilsiniz bence yani <laughs> ilk başta. Daha önce buna benzer bir yerde çizim yaptıysanız Photoshop gibi bir yerde daha kolay alışırsınız aslında muhtemelen. Photoshop'u kullandıkça da öğrenebilirsiniz. Daha önce herhangi bir program, uygulama kullanmış olmanıza da gerek yok. İlk ihtiyaç duyacağınız şeyler zaten fırçalar. Ekstra fırça da indirebilirsiniz Photoshop'a. Yalnız Photoshop ücretli ve bir kere satın alabileceğiniz bir şekilde de değil. Her ay kullanmak için ödeme yapıyorsunuz. O yüzden belki çizime yeni başlayacaksanız ilk seçenek olmayabilir. İkincisi MediaBank. Benim ilk başladığım uygulama oluyor kendisi. Program ya da <laughs> Photoshop benzeri. Temelde aynı şekilde çalışıyor. Çizim için gerekli araçlar oldukça kullanışlı. Çeşit çeşit fırça var. Renk modları da, şekiller gibi araçlar da her çizim uygulamasında olduğu gibi ve ücretsiz. Kullanımı da çok kolay. Sadece çizim yapacaksanız iyi bir tercih. Krita başka bir seçenek. Yine benzer. Krita'ya tam hakim değilim. Çok kullanmadım çünkü. Aslında çok kullanışlı, çok geniş, güzel bir program. Ve ücretsiz. Teknik bilgiye ihtiyaç duymadan da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsinde de aynı şekilde çizim yapılabiliyor. Sıradakiler Paint Tool SAI ve Corel Painter Essentials. İkisi de ücretli. İkisi de benzer şekilde. Bunlar dışında Clip Studio ve Procreate var. Clip Studio için tek seferde ücret ödüyorsunuz ve satın almış oluyorsunuz. Bu açıdan çok güzel. Procreate iPad'de kullanılabiliyor. Procreate de ücretli. Bu ikisini ben kullanmadım. Biraz pratik lazım sadece.
İhtiyaçlarınıza ve bütçenize göre karar verebilirsiniz. Profesyonel olarak mı yapıyorsunuz yoksa hobi olarak mı? Bu da önemli bir kriter. Ama bir diğerinden daha iyi ya da kötü değil. Her çizerin kendi tercihi var. Ben mesela Photoshop kullanıyorum şimdilik. Başka bir programa da geçmeyi düşünmüyorum. Çünkü gayet hakimim ve alıştım. O yüzden şu anda başka birine geçmeyi düşünmüyorum. Başlangıç için ücretsiz ve basit olanı tercih ederseniz daha iyi olur. Aşama aşama kendinizi geliştirip bir üst seviyeye atlayabilirsiniz. Niye ücretsiz varken para ödeyesiniz zaten? O yüzden uygulama ya da program seçimi çok fark etmeyecektir. Çizim yaparken kullandığınız araçlar tabii ki etkili ama daha önemli olan nasıl çizdiğiniz. Yetenek değil ama el beceriniz daha önemli. Zamanla geliştirebileceğiniz bir şey. Yeter ki pratik yapın. Daha önce hiç çizim yapmamış da olabilirsiniz. Yani kalemle kağıtlı da hiç çizim yapmamış olabilirsiniz. Dijitale başlamaya engel değil bu. Tek fark kağıt yerine ekranda çiziyor olmanız. Hatta bazı kolaylıkları da var. Bir hata yaptığınızda geri almak gibi. <laughs> Farklı katmanlarda çalışabilmek gibi. Yani eskiz yapıp üzerine tekrar çizim yapabiliyorsunuz. Çizimle ilgili hiçbir şey bilmiyor olabilirsiniz. Tasarımla ilgili, anatomiyle ilgili. Bunlarla ilgili bilgiler edinebilirsiniz. Sonradan yani kendinizi geliştirmek için. Çizimle hiç alakanız yoksa bile ve çizim yapmak istiyorsanız referansın üzerinden çizebilirsiniz mesela. Adı geçmeyen başka çizim uygulamaları da var tabii. Genel olarak aynı şekilde çalışıyorlar. Şekil, fırça, yol araçları var, katmanlar var, filtreler var. <laughs> Bunun gibi araçlar. Gördüğünüz gibi ben illa aynı fırçayı kullanmaya çalışmadım. Farklı farklı yollar deneyerek benzer çizimler yaptım. Daha karmaşık bir çizim yapacak olsaydım da aynı şekilde yapardım. Programa alıştıktan sonra gerisi kolay. Tercih sizin. Kullandığınız ya da başka uygulamalar varsa yorumlara yazın. Bir sonraki Webtoon videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.